Bütün dünyada uyuşturucu kaçakçılığı oluyor. Bunun bir ahlak sorunu olduğunu düşünüyoruz. Üretenler, taşıyanlar, dağıtanlar. Üretenlerin çoğu Müslüman halk. Afganistan. Afganistanlılar nasıl düşünüyor biliyor musunuz? Biz bunu başka ülkelere satıyoruz. Kötü insanlara satıyoruz. Bizim dinimizden olmayan insanlara satıyoruz. Aracılar ne diyor biliyor musunuz? Bu nasıl olsa üretiliyor diyor. Alıyorlar, götürüyorlar. Satanlar ne diyor? Buraya kadar gelmiş diyor. Ve devletler de bundan komisyon alıyor. Maalesef ülkemiz de bundan komisyon alıyor. Bu genel bir ahlak sorunu. Uyuşturucuyu üretmek, taşımak ve dağıtmak gençliği, geleceğimizi yok etmektir. Hele hele bunu yaratıcıya ve ahirete inanan insanların yapması akıl alır gibi değil. Bütün dünyanın birlikte bu konuyu konuşması, uyuşturucuyu üretmek, pazarlamak, dağıtmak aşamasında yok etmesi gerekiyor. Bunlara alışmış olan insanlar veya bunları kendi imkanlarıyla üretip kullananlar müstesna. Onları engellemek mümkün değil. Alışmışlara da bu malı elde etmek için suça bulaşmamaları için ihtiyaçları kadar mala ulaşım hakkı tanınmalı. Hollanda'nın yaptığı doğru. Uyuşturucuyu komple ele alıp bütün dünya akil adamlarının bunu değerlendirerek çözmesi gerekiyor. Aksi takdirde uyuşturucu yayılacak, hepimizi kuşatacak, çocuklarımız uyuşturucu bataklığında hepimiz için birer tehdit olacak. Kalın sağlıcakla.